Tamam hadi görüşürüz, kapatıyorum ben. Azmiye? O ne yine?
Selin'in gizli hayranından küçük bir hediye.
Ya iyi de dün gece barışmışlar ya. Niye hala hediye geliyor gizli hayranından?
Ay Firuzeciğimle konuştuk. Bu hediyelerin bir süre daha devam etmesi lazım. Selin'e olan ilgi bir anda kesilirse ne olur?
Ne olur?
A. Selin'in kolay vazgeçilebilir olduğu mesajı gider. B. Demir Bey bunu Selin'in oyunu zannedebilir. Hangisi olsun isteriz?
C.
C. Hiçbiri.
Hiçbiri.
Güzel. O halde Demir'in Selin'i biraz daha kıskanması lazım.
Ya Azmiye, yine de fazla üstelemesek mi?
Yani bozmayalım şimdi tam da barışmışlarken.
Ay siz bana güvenin. Biz de biliyoruz bir şeyler.
Günaydın Azmiye Hanım.
Günaydın Demir Bey.
Kolay gelsin Merve Hanım.
Elimizdeki yapı işlerinin dosyalarını topladım Demir Bey. Geleyim mi?
Gerek yok. Burada bakarız. Evet.
Yapı bölümü ile ilgili elimizde fazla proje yok zaten. Dirima'nın işleri var ve birkaç proje daha. Hangisine başlamak istersiniz?
Şunun ayrıntılı çizimleri var mı elimizde?
Hı hı, tabii.
Onlara bakabilir miyim?
Yine seven benim zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım yalancıya, kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa. İçimde gücümde sağımda solumda, ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İçimde gücümde sağımda solumda, ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden.
Selin Hanım.
Bir de artık keşke
Telefonunuza sürekli mesaj gelip duruyor. Bir bakın isterseniz, müşteriden olabilir.
anlamazsın mevzu büyük kalbimden.
Ya Demir, yapmasana şunu.
İşimde gücümde
Ayda Hanım, isterseniz siz bunları toparlayın. Biz terasta devam edelim, olur mu?
Tabii Demir Bey.
Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbinden. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbinden.
Ne de güzel yakışıyorlar, gördün mü?
Ya ben Demir Bey'i ilk defa böyle görüyorum ya. Hep böyle miydi bunlar?
Ya görene tatlım.
Ay Azmiye başlama yine ya. Zaten kötü hissediyorum.
Aman tamam tamam. Firuzeciğim.
Azmiyeciğim. Ay ne var ne yok, bizim çifte kumrular nasıl?
Ay nasıl mutlular, nasıl mutlular. Şirkete bir gelişleri var. Hii. Allah nazardan saklasın.
Sahi mi? Ay araları çok iyi yani.
Ay iyi de laf mı? Bal, bal. Demir Bey kıskandırma planımız işe yaradı. Selin'in masasına hediyeyi de koydum. Aynen söylediğin gibi devam ediyorum.
Güzel. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Selin'le sen bir konuş. Neler olduğunu bir öğren bakalım. Yani daha sonraki adımları ona göre planlayalım.
Anlaştık. Ben hemen öğreniyorum.
Tamam. Ara beni ama. Hadi öptüm.
Ay, haberler iyi galiba Firuze.
Ay, ay, ay aman dilini ısır da söyle. Demir'de Selin istediğimiz kıvama geldi.
Ay, ay maşallah maşallah.
Daha da aynı evde oturmayacağız diye tutturmayacaklar. <laughs> Ay.
Aman çözüldü işte mesele. Ay nedir yani, değil mi?
Hiç.
Ay kızlar, bu notları, hediyeleri müşteri falan yollamıyor. Ben Demir sanıyordum ama o da değilmiş. Vallahi çok sinir oldum.
Ay ne güzel işte. Gizli bir hayranım var.
Ay ne gizli hayranı ya. Daha yeni Demir'le aramız düzeldi. Vallahi ben hiç uğraşamam.
Peki Demir Bey ne diyor bu hediyelere falan?
Yani bir şey demiyor ama yani haliyle bozuldu. Vallahi ben de rahatsız oluyorum. Bu sabah da kapıma çiçek bırakmışlar. Şimdi de bu. Azmiye, kim getirdi ki bunu?
Aa, ben nereden bileyim canım? Şirket kapısının önünde buldum. Üzerinde ismi yazıyordu. Ondan masana bıraktım.
Zaten not falan yok mudur bunun üstünde zaten?
Ah burada. Saçma sapan ucuz ucuz notlar bırakıyor densiz. Al.
Aa, hiç de bile. Gayet güzel. Hatta bayağı şiirsel.
Ay bir de restorana davet edip kendisi gelmiyor. Ay iyi ki de gelmedi. Yoksa o sinirle onu böyle paramparça ederdim.
Vallahi sen mi Demir Bey mi? <laughs>
Ay, ikinizin arasına girecek adama acıyorum vallahi.
Günaydın.
Günaydın Burak.
Yeni bir müşteri adayımız var. Çıkalım mı, yolda anlatırım.
Gidelim.
Ha ben de geleyim mi Burak?
Yok, müşteriyi alalım da sen sonra tanışırsın.
Ay hadi aklınıza kuvvet. Koparın alın o müşteriyi.
Haydi görüşürüz.
Alo Firuzeciğim. <laughs> Selin'le konuştuk şimdi. Ay. Demir Bey'le birliktelermiş. Hem barışmışlar hem de Demir Bey kıskançlıktan kuduruyormuş.
Ay Azmiyeciğim çok şükür, çok şükür. O zaman hediye işine biraz ara verelim. Başka adımlar atma zamanı.
E ne yapacağız?
Kavga edip her şeyi berbat etmelerine mani olacağız.
Ay niye kavga etsinler? Birbirlerinin gözünün içine bakıyorlar. Hem aşıklar. Aşkta kavga tatsızdır. <laughs>
Onlar baş başa kaldıkları zaman nezarette bitiyor sonu ama. Onun için kavga ettirmeyeceğiz.
Ay iyi de hep yanlarında olamayız ki.
Ay olacağız Azmiye. Sen, ben, Ayda, Merve. Hiç onları yalnız bırakmayacağız. Hadi öğlen Happy Pie'ye gelin. Orada ayrıntıları konuşuruz. Hadi çüz.
Çüz. Hop.
Azmiye Hanım.
Efendim Demir Bey.
Odama gelir misiniz?
Hemen Demir Bey. Gördün mü? Ay kendisi küçük ama etkisi dev. İçine bile bakmadılar ayol.
Gel.
Geldim Demir Bey, buyurun.
Azmiye Hanım, bu sabah şirkete gelen teslimatların listesini alabilir miyim? Dünküleri de.
Hangi şirketinkileri sordunuz? Artemim Yapı'ya gelenleri mi yoksa iç mimarlık tarafına gelenleri mi? Bir sorun mu var?
Hayır yok. Siz ikisini de getirin lütfen. Bekliyorum.
Tabii Demir Bey.